Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak, her yıl geleneksel olarak gittiği Vakıflıköy'de kutlanan Meryem Ana Yortusu gezisi sebebiyle Adana, Mersin ve Hatay'a resmi ziyaretlerde bulundu.
Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak her yıl geleneksel olarak gittiği Vakıflıköy'de kutlanan Surp Meryem Ana Yortusu gezisine bu yıl on Ağustos Çarşamba günü Adana'ya giderek başladı. Patrik ilk ziyaretini Mersin'e yeni atanan Vali Ali Hamza Pehlivan'a yaparken beraberindeki heyetle birlikte Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Patrik ikinci. Sahak ve beraberindekiler akşam saatlerinde Mersin Aziz Mikail ve Aziz Cebrail Rum Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret etti ve burada Peder İspir Teymur tarafından karşılandı. Okunan duaların ardından Patrik ikinci. Sahak orada bulunanları takdis etti. Günün son ziyareti Sen Antuan Katolik Kilisesi'ne yapıldı. Cemaat üyeleriyle diyalog kuran Patrik ikinci. Sahak onların sorularını da yanıtladı ve herkesi kutsadı. on bir Ağustos Perşembe günü İskenderun'a gelen Patrik ikinci. Sahak, beraberinde Peder Şirvan Mürzyan'la Vakıflıköy'de kutlanacak Meryem Ana'nın Göğe Yükselişi Bayramı dolayısıyla geldiği Hatay'da İskenderun Karasun Manuk Ermeni Kilisesi'ni de ziyaret etti. Patrik on iki Ağustos Cuma günü Surp Meryem Ana Yortusu vesilesiyle Vakıfköy kutlamalarına riyaset etmek için Hatay'a yolculuğunu sürdürdü. Seyahatinin üçüncü gününde Kırıkhan'a ve Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'ne vardı. Patrik, Kırıkhan Belediyesi'ni ziyaret etti ve Belediye Başkanı Ayhan Yavuz'la bir araya geldi. Başkan Yavuz ve Patrik ikinci. Sahak resmi sohbetin ardından Kırıkhan'daki kiliseyi birlikte ziyaret ettiler. Daha sonra Hatay Valiliğini ziyaret eden Patrik Hazretleri Vali Rahmi Doğan tarafından karşılandı ve geleneksel Vakıfköy ziyareti vesilesiyle sevincini dile getirdi.
Եւ զամենայն գործս առաքինութեան, որպես զկամաց քոց բարեսիրաց եւ մեզ ի մաքրութիւն եւ առողջութիւն հոգւոյ եւ մարմնոյ, որպես հաստատեալք սովաւ եւ զուարճացեալք յամենայնի անդադար փառաւորեսցուք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամեն։
Օրհնեսցի եւ սրբեսցի աղս մատաղի եւ խարիսայի։ Bu yörede olan farklı farklı gruplardan, dinsel inançlardan insanlar yan yana gelmişler ve Ermenilerin bir festivalinde hep beraber eğleniyorlar. Bu güzelliktir. Dünyayı kurtaracak güzelliktir.
Ermeni Apostolik Kiliselerinde on dört Ağustos Pazar günü Meryem Ana Yortusu büyük bir coşkuyla kutlandı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak, Ermeni Kilisesi'nin beş büyük bayramından biri olan Meryem Ana'nın Göğe Yükselişi yortusunu gelenek olduğu üzere Türkiye'nin son Ermeni köyü Hatay Samandağ Vakıfköy'e giderek Surp Meryem Ana Kilisesi'nde aynı zamanda kilisenin isim gününü de kutladı. Ayinin ardından Patrik ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugün kilisemizin beş büyük bayramlarından birini kutluyoruz. Vakıflı köye geldik. Dünyanın bütün kiliselerinde bugün bu bayram kutlanıyor. Meryem Anamıza ithaf edilmiştir bu bayram. Meryem Anamızın göğe yükselmesinin, ölümünde diriltilerek göğe evladı ve Rabbi Hisus Hristos'un yanına alınmasının bayramı, bunu kutluyoruz biz. Ve bu bayrama da iliştirmişiz biz. Biz gerçekten ciddi olarak düşünmemiz lazım. Ebedi hayatımız ve ebedi umudumuz için ne yapıyoruz biz? Neleri, nelerden vazgeçiyoruz ebedi hayatımız için? Hatta küçük şeylerden, küçük fedakarlıklardan bile vazgeçiyor muyuz?
Sevgili kardeşlerim, her değerli şey bir bedel ister. Tanrı bize verdiklerini bedava verir ama onun verdiği bedava şeylerin bir bedeli vardır. O da adanmaktır. Bu sevginin kanunudur. Sevgi gerçekse adanır. Neyi seviyorsa sevsin, adanır. Tanrı'yı seviyorsanız, onun size verdiklerini seviyorsanız adanırsınız. O adanmadan ortaya çıkacak şey, Tanrı'nın lütufları sizin içinize yerleşir ve içinizde umudun güzel ışığını parlatır. Öyle ki kimseye ihtiyacınız kalmaz. İçinizde bilirsiniz ki Tanrınız vardır, o Tanrı babanızdır. Orada bilirsiniz ki İsus Hristos sizin için haçta kutsal kanını dökmüştür. Ölmüştür ve dirilmiştir. Aynı vaadi size vermiştir. Öleceksiniz ama onunla beraber olacaksınız. İşte bu umut gerçekten çok önemli ve biz bu umudu taşımalıyız. Hayat denen mucizeyi Tanrı buraya, bu gezegenin toprağına ekti ve o hayat Tanrı'dır. Hayat Tanrı'nın öteki adıdır. En gizemli şeydir bu gezegende. Daha gizemlisi yoktur. İşte biz bunu yediğimiz nimetlerde görmeliyiz ve şükretmeliyiz. Bereket denen, orhnutun denen bir sır vardır. Üstüne Tanrı'yı çektiğiniz her şey bereketlenir. Üstünden Tanrı'nın uzaklaştığı her şey de lanetlenir. Bu şükür bayramıdır. Tanrı'nın gözünde en büyük günah kibirdir. Kibirin de en büyük göstergesi nankörlüktür. Tanrı'nın dünyadaki, canlılar dünyasındaki en büyük mucizesi hangisidir? En büyük mucizesi Tanrı'nın bitkilerde yerleştirdiği fotosentezdir. Toprakta Tanrı'nın asıl mucizeleri ve en büyük mucizesini de ölmüşlere topraktan dirilterek onların ruhlarına yeni bir beden vererek diriliş mucizesiyle gösterecek. Onun için Hristiyanlığın gözleri toprağa yöneliktir. Tanrı'nın mucizesini orada bekler. Ve bizim geleneğimiz işte bütün o meyve sebzelerden örnek bir meyveyi almışız, asmayı almışız ve onun meyvesini, üzümü, salkımı ve onu kutsuyoruz. Çünkü Efendimiz kendisini üzüme benzetti. Dedi ben asmayım, siz çubuklarımsınız, bende kalırsanız bol ürün verirsiniz. Şimdi gideceğiz dışarıda, üzümü okuyacağız, üzümü kutlayacağız.
Tanrı'ya sunacağız onu. Kurban edeceğiz. Kurban sadece kanlı kurban değildir. Tanrı'nın bize verdiği her şeyin bir kısmını ona geri vermemiz gerekir. Öyle ki bunu yapacağız. Bu vesileyle ben Vakıflı köyün hemşe-, hemşerilerimize bayramlarını kutluyorum. Tanrı onları bereketlesin, kutsasın. Yönetim kurulunu Başkan Cem Çapar şahsında kutluyorum. Kilisenin tıbirlerini, sargavaklarını, kilisenin çobanı Der Avedis Kaan'a şahsında kutluyorum. Tanrı hepinizi bereketlesin. Sağlam olarak tarihteki yolculuğunuzu sürdürün. Bakın, Vakıflıköy'ü koruyorsunuz ve Vakıflıköy bir çiçeğin kelebekleri ve arıları çektiği gibi bizleri buraya çekiyor. Bizim İstanbul'da otuz üç kilisemiz var ama patriğiniz o otuz üç kiliseyi bırakıyor ve Vakıflıköy'e geliyor. Demek ki burada açan bir çiçek var. Burada üstüne konmamız gereken, bal almamız gereken bir değer var. Öyle ki eminim Vakıfköylü hemşerilerim bu değerin farkına varırlar, bunu korurlar. Hem kendileri için hem de bizler için, haylık için. Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։
Vaazların ardından önce üzümler Patrik Kadasetli ikinci Sahak'ın eliyle dualar ve hep birlikte söylenen ilahiler eşliğinde kutsandı. Sonrasında harisa kazanlarının başına geçildi. Tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Daha sonra hep birlikte Rabbin duası okundu ve Patrik Hazretleri harisa kazanlarını kutsadı ve sembolik olarak iki kazandaki harisayı karıştırdı ve gelecek yılda Tanrı nasip etsin diyerek töreni sonlandırdı. Törenlerin ardından kutsanmış üzümler ve harisa halka dağıtıldı.